Koza anne stratejisi nedir? Koza stratejisi.
Koza stratejisi e, tabii.
Bu aşılamalarla ilgili bir strateji midir hocam?
Evet, evet. E, koza stratejisi e, aslında yeni bir kavram da diyebiliriz. Koza stratejisinde biz aşılayamadığımız bireyin etrafındaki kişileri aşılayarak o aşılamadığımız bireyi korumaya, adeta onu koza içine alıp saklamaya.
Yani yani bebeği aşılayamıyorsak aileyi mi aşılıyoruz?
Evet.
Bu enteresan. Bu ne zaman çıktı hocam bu?
Uzun yıllardır var boğmacada şey, e, ayrıca grip aşısında da var.
Peki çocuğu niye aşılayamıyoruz?
Çocuk çünkü aşılanacak yaşa gelmediğinden dolayı mesela grip aşısını ilk altı aya kadar yapamıyoruz. Boğmaca aşısını keza ikinci aya kadar yapamıyoruz. Ama bu dönem içinde eğer toplumda sıklığı artmışsa bu hastalığın ve bebeğin korunması gerekiyorsa bebeğe bakım veren en yakın kişileri aşılarsak bu hastalık onlara ilk önce bulaşıp bebeğe geçecektir. Onları koruduğumuz zaman onlar etrafında çocuğun bir bariyer oluşturacaklar ve
E peki o zaman bütün aşılarda bunu yapabiliriz. Yani hem çocuk aşılanır hem de koza stratejisi geliştiririz. Geliştiremez miyiz?
e, bazılarında çok e, efektif olmuyor bu koza stratejisini uygulamak için. Bazıları, bazı hast, aşılar mesela doğumdan itibaren uygulanıyor. Mesela hepatit B'ye karşı bir kozaya gerek yok çünkü bebeği de aşılayabiliyoruz. Yani anneni sırf aşılayarak da çocuğa geçmesini tabii ki önleyebiliriz ama annenin aşılı olmadığı durumda hepatit B'yi hem anneye aynı anda hem de bebeğe de aynı anda yapabiliriz doğumdan itibaren. Yani o yüzden bebeğin yaşının aşılanmaya tutmadığı dönemlerde koza stratejisini yapıyoruz. Ya da ya da çocuk mesela bir immünsüpresif bir bağışıklığı baskılayıcı bir kanser tedavisi alıyor. Çocuğu aşılamamız o anda mümkün değil. Yani yaştan da bağımsız olarak böylesi durumlar da olabiliyor. O zaman çocuğu aşılayamayacaksak aileyi aşılıyoruz.
Bu uygulanıyor mu çok?
Uyguluyoruz. Çok değil ama gerekli durumlarda uyguluyoruz.
Yurt dışında daha mı çok?
Yurt dışında bunu rutin olarak uygulayan ülkeler var. Ya da Amerika'nın bazı eyaletlerinde de var. Mesela doğum yapan anneleri ve o aileyi boğmaca aşısıyla aşılayabiliyorlar ve bunu devlet ödüyor. Böylesi uygulamalar da var.
Bizde koza stratejisini devlet ödüyor mu?
Hayır, ödemiyor.
Ödemiyor. Ama siz bunu bir opsiyon olarak öneriyor musunuz?
Tabii öneriyoruz gerekli durumlarda. Mesela prematüre doğmuş bir bebek yoğun bakımdan çıkmış ve her türlü enfeksiyona karşı açık olabileceğini düşünüyoruz. Ailelere öneriyoruz ve siz bunu bu şekilde anlattığınız zaman yine aileler kabul ediyorlar ve buna bir bütçe ayırıyorlar.